Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. 175. soruda kaldık. Namazda harfleri yerli yerince cikarmamakla namaz bozulur mu? Namazda Kur'an'dan bir bölüm okumak farzdır. Bu farzın yerine getirilmiş olması, Kur'an'ın doğru usulüne uygun olarak okunması gerekir. Okuyucunun sürçmesi ve yanılmasına zelletül kari veya lahnı denir. Namazdaki kıraatlerde sin ve sat gibi mahreç yakınlığı bulunan harflerde harflerin tam mahrecinden çıkarılamaması durumunda namaz bozulmaz. Mahreç yakınlığı olmamakla birlikte bazı harfler yaygın olarak karıştırıldığı için ayırt etme zorluğu bulunan bu çeşit harflerin birbiri yerine geçirilmesi durumunda birçok fakihe göre namaz bozulmaz. Mesela dat harfi yerine zel, dal. Mesela dat harfi yerine zel, dal harfi yerine z harflerinin okunması böyledir. Çünkü bu durumlarda zaruret ve kaçınması mümkün olmayan bir durum umumu belva vardır. Fakat mahreçleri ayrı harfler birbirine yerine telaffuz edilir de mana değişirse namaz bozulur. Geriye dönüp doğru telaffuz edilirse namaz sahih olur. Şafii mezhebine göre ise kişi öğrenmeye gücü ve imkanı olduğu halde namazda Fatiha suresindeki bir harfi başka bir harf ile değiştirirse kıraati sahih olmaz. Ancak hemen ardından doğrusunu okursa namaz sahih olur. Bu bağlamda örneğin Fatiha suresindeki veleddallin ifadesindeki dat harfinin mahrecini öğrenme imkan ve gücüne sahip olan kimse bu harfin yerine va harfini söylerse tercih edilen görüşe göre namazı bozulur. Ancak harfin doğru okunuşunu öğrenme imkanı ve gücü yoksa namazı bozulmaz. Fatiha suresi dışındaki diğer sure ve ayetlerdeki okuyuş ve mahreç hatalarının ise namaza herhangi bir etkisi olmaz.